Merhaba sevgili balık burçları. Çevresel koşullar üzerinde etkinlik göstermeniz çok da zor olmayacak. Tedirgin yaklaşımlarınızı bir kenara bırakmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Daha anlaşılabilir tepkiler ortaya koymanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Paranızı riskli yatırımlarda lütfen harcamayın. O zaman her şey daha sorunsuz ilerleyecek. Bir güç sömürüsü sizi kötü bir moda sokacak ve sizi partnerinize karşı daha sabırsız hale getirebilecek. Lütfen fevri olmamaya çalışın. Size getirisi olmayan durumları değiştirip ortadan kaldırmaya hazır olmalısınız. Sorunlar ya da alışagelmiş durumlar size gelebilir. Gerekli olanlar üzerinde yoğunlaşabildiğiniz sürece başarı aslında çok da uzağınızda olmayacak. Eğer borsada oynuyorsanız lütfen dikkatli olun. Yıldızlar çok olumlu bir konumda değil. Riskli işlemleri ve bağlayıcı satın alımları ertelemek çok daha mantıklı olur. Lütfen temkinli olun balık burçları. Gerekli olanlar üzerinde yoğunlaşabildiğiniz sürece başarı aslında çok da uzağınızda olmayacak. İstediklerinize adım adım yaklaşabileceksiniz. Aşk ve ilişki hayatınızda koşullar sürekli olarak değişim gösterebilir. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olmalısınız sevgili balık burçları. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.